Cümle çeşitleriyle ilgili sorularda karşımıza gelen soru kalıplarını da örneklendirip bunlarla ilgili birkaç örnek verip videoyu tamamlayacağım. Üç noktalar cümlelerin numaralarını ifade eder. Soru köklerinde hatırlayın. Numara verilir. Bilmem kaç numaralı cümle şöyledir, böyledir gibi sorular sorulur. Tek tek numara yazmak yerine 3 nokta bunları karşılamış olacak. Nolu cümle içinde ad tamlaması bulunan bir devrik cümledir. Bakın hem yüklemin yeri hem içindeki isim tamlaması sorulmuş. Nolu cümle birleşik bir fiil cümlesidir. Yüklemin türü, cümlenin yapısı sorulmuş. Nolu cümle birden fazla dolaylı tümleç içeren sözde soru cümlesidir. Cümlenin ögeleriyle cümle çeşidi eşleştirilerek sorulmuş. Nolu cümle birden fazla yan cümleden oluşan girişik bir cümledir. Sadece girişik cümle sorulmamış. İçerisindeki yan cümle sayısı da sorulmuş. Her fiilimsi bir yan cümleydi. Bir cümlede kaç tane fiilimsi varsa o kadar da yan cümle vardı. Onu da hatırlamış olduk. Nolu cümle zarf tümleci olan olumlu bir cümledir. Yine cümlenin ögeleri ile cümle çeşidinin eşleştirildiği bir soru kökü. Nolu cümle ortak tümleçli sıralı bir cümledir. Bakın sıralı cümlenin içerisinde herhangi bir öge ortak ise biz o cümleye bağlı cümle diyorduk. Bize doğrudan bağlı cümle sorulmamış, dolaylı yoldan bağlı cümle sorulmuş oluyor. Nolu cümle yüklemin geniş zamanlı bileşik bir cümledir. Hem yapı sorulmuş hem zaman sorulmuş. Nolu cümle fiil cümlesi olan bağımsız sıralı bir cümledir. Bakın yüklemin türü ve sıralı olup olmadığı sorulmuş. Buna ilave olarak bağımlı mı bağımsız mı diye sorulmuş. Yüklemi fiil olan cümle fiil cümlesiydi. Birden fazla yüklemden oluşuyorsa sıralı cümle idi. Cümleler içerisinde ortak öge yok ise o cümlede bağımsız sıralı cümle idi. Nolu cümle içinde belirtili nesne olan bir isim cümlesidir. Cümlenin ögesi ile yüklemin türünün eşleştirildiği bir soru kökü olmuş. Dikkat ederseniz cümlenin ögeleri ile cümle çeşitlerinin bir soru kökünde toplanarak sorulduğunu görmüş oluruz. Nolu cümle dolaylı tümleç, nesne ve yüklemden oluşan bileşik bir cümledir. Bakın hem cümlenin yapısı sorulmuş hem de ögeler sorulmuş. Nolu cümle biçimci olumlu bir isim cümlesidir. Bakın hem anlamına göre sormuş hem de yüklemin türüne göre sormuş. Son soru kalıbı örneğini de paylaşıp videomuzu bitirmiş olalım. Özneleri nolu cümle, özneleri ortak birleşik bir cümle.